Fason Radyo.
Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba. Bakü Stüdyosu'ndan herkese merhaba. Fason Radyo'da Azerbaycan'dan Haberler programına hoş geldiniz. Ben Özlem.
Mən də Əli. Bütün dinləyicilərimizi salamlayıram.
Ali Bey, bugünkü notların en başında maalesef hepimizi çok üzen bir haber var. Gence'den havalanan bir Türk askeri uçağı Gürcistan'da düşmüş.
Bəli Özləm, çox acı bir xəbərdir. Dayaz saytının yazdığına görə, dünən Gəncədən Türkiyəyə yola düşən Türk Hava Qüvvələrinə məxsus C yüz otuz tipli hərbi nəqliyyat təyyarəsi Gürcüstan ərazisində qəzaya uğrayıb. Təyyarədəki iyirmi personalın hamısının həyatını itirdiyi bildirilir. Həm Azərbaycan, həm də Gürcüstan prezidentləri Türkiyə prezidenti Ərdoğana başsağlığı mesajlarını çatdırıblar.
Hepimizin başı sağ olsun. Çok büyük bir kayıp. Notlarda diplomatik temasların da hızla başladığını görüyorum.
Bəli, Türkiyə Daxili İşlər Naziri Əli Yerlikaya qəzanın baş verdiyi Gürcüstanın Signaxi bölgəsinə gedərək araşdırmalara yerində baxıb. Azərbaycanın Xarici İşlər Naziri də Türk həmkarına zəng edərək başsağlığı verib. Pardon Özləm, həmkar nə demək?
Həmkar sizin mevkidaş dediğiniz sözdür, yani eyni vəzifədə çalışan şəxslər.
Anladım. Bu acı gündə bu dayanışma çox dəyərli. Konuyu biraz değiştirelim. Bugün Azərbaycan üçün özel bir günmüş aynı zamanda. Anayasa Günü kutlanıyormuş.
Bəli, doğrudur. bin dokuz yüz doksan beşinci yıl noyabrın on ikisinde ümumxalq səsverməsiyle kabul edilen konstitüsyon, müstəkil Azərbaycanın ilk əsas kanunudur. Bugün ölkə dahilində müxtəlif tədbirlərlə qeyd olunur.
Anladım. Şimdi notlarda daha eleştirel bir habere geçiyorum. Kaynak olarak Meydan T V'yi belirtmişsin. Dinleyicilerimize hatırlatalım. Meydan T V, Azerbaycan'da daha muhalif bir yayın organı olarak biliniyor. Büyük Dönüş programına yirmi bir nokta beş milyar manat harcanmış ancak bazı endişeler varmış sanırım.
Bəli, e, işgalden azad edilmiş ərazilərin yeniden kurulması için hayata geçirilen Böyük Dönüş Programı çerçevesinde bugüne kadar yirmi bir buçuk milyar manat, yani takriben on iki nokta altı milyar dolar xərcləndiği açıklanmış. Ancak bazı eksperler xərclərin şəffaflığı ve hususen ilin sonuna sıkıştırılan tenderler sebebiyle korüpsiyon risklerinin yüksek olduğu barədə xəbərdarlıq ediyor.
Tender, e, sizin bildiğiniz ihale yani. Bu hikayede bana çok tanıdık geldi. Yıl sonu ihaleleri bizde de pek sevilir. Yine siyasi bir haberle devam edelim. Bu da Meydan T V'den. Tutuklu bir siyasetçi Dünya Azadlık Kongresi tarafından Cesaret Ödülü'ne layık görülmüş.
Bəli, muhalif siyasetçi Tofig Yagublu, Dünya Azadlık Kongresi tarafından Cesaret Mükafatına layık görülmüş. O, iki bin yirmi üçün dekabrından beri hapiste.
Anladım.
Bir de Azadlıq gazetesinden benzer bir haber var. Azerbaycan Halk Cephesi Partisi'nin bir üyesi dört gündür kayıpmış.
Bəli, bu da Azadlıq Radyosu'nun haberidir, o da muhalif mevkilidir. Parti sədri Ali Kerimli, bir üyelerinin dört gün önce polis tarafından aparıldığını ve ev aktan beri ondan haber alınmadığını bildirip.
Gündem epey ciddi bugün. Arada ilginç bir haber gözüme çarptı. Naxçıvan'daki Tuz Müzesi lağvedilmiş. Lağvetmek ne demek Özlem?
Lağvetmek, e, sizin kapatmak veya feshetmek dediğiniz manaya gelir. Nahçıvan Muhtar Respublikası Medeniyet Nazirliği'ne bağlı Duzdağ'daki Tuz Müzesi'nin faaliyeti durdurulmuş. Sebebi ise hala bilinmiyor.
Durup dururken müze kapatmak da çok enteresanmış. Belki de tuzu bitti, neyse. Özlem, bugünkü notlar için çok teşekkürler. Yine dopadolu bir gündemdi. Ben teşekkür ederim Özlem.
Fason Radyo'da Azerbaycan'dan haberlerin bugünlük sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.